Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam. Hadi arkadaşlar şimdi e, gece sporu yapıyoruz değil mi?
Evet. Evet, evet, önce elini otlasın arkadaşlar.
Evet Elif, şimdi sıra sende. Takla atacağız değil mi kızım?
Hadi, hadi bunu da.
Benim yerim bu.
İstediği yerden atabilir değil mi abisi?
Bu benim yerim.
Hadi at.
Hadi at bakalım Elif. Ay Elif düşüyor.
Çekil.
<laughs> Atamadı.
Çekil elini.
Aman de abimde,
Çekil. Çekilmiyor ki.
değil mi?
Evet sıra abisinde, Kerem'de. Vay canına, çok güzel bir takla attı Kerem. Elif şimdi sıra sende.
Este sıra.
Biraz daha bu taraftan at Elif. Evet evet çok güzel. Vay canına, sen de çok güzel attın.
De abimde. Abim yok mu?
Evet abin çok hızlı atıyor.
De bende.
Ama çok güçlüyüm ben.
Arka arkaya atabiliyor musunuz siz takla?
Evet.
Atarız.
Hızlı hızlı atın bakalım.
De abimde, de abimde.
Nasıl açacağım?
İstediğiniz gibi.
Tamam tamam.
Deneyin isterseniz. Dene istersen.
Tamam.
Hayır, yapamadı.
Ben de. Ben başlıyorum şimdi.
<laughs> Tekrardan yapacak Kerem şimdi. Elif sen de abinle birlikte.
Yapamıyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Kerem ters takla atmaya çalışıyor ama daha onu öğrenmedik.
Babam yapamıyorum.
Oldu ya.
Düz at. İki tane.
Evet çok güzel oldu. Çok güzel.
Eğlenmeye, eren, eğlenmeye başlıyoruz mu?
Elif'inki de çok güzel oldu.
Eğlenmeye başlıyoruz mu?
Hayır canım. Sen e, sadece böyle
Eğlenmeye başla hadi. İki tane takla üst üste arka arkaya iki tane.
iki tane takla atacaksın o zaman. Evet. Evet çok güzel oldu Kerem. Çok güzel. Şimdi sıra Elif'te.
Ya düştüm.
Bir. İkincisi nerede Elif? İkincisi.
Üç tane attım ben.
Elif bir tane.
Elif bir tane attı. Bu da iki. Aferin Elif'e.
Ben beş tane attım. Üç.
Tamam tamam.
Üç, üç. Baba üç tane.
Tamam at anneciğim sen. Aferin benim oğluma.
Ben de.
<laughs>
Ben de üç takla attım.
Aferin, çok güzel atıyorsun Kerem.
Birisi, birisi şöyle, birisi şöyle.
Kerem bir de okulda öğrendiğin şarkıyı söyle bakalım.
Hmm.
Sayılarla ilgili.
Beş yüz iki sallanıyordu.
Sallanıyor.
Dizlerimden biri hap düştü yere.
Kaç kaldı?
Dört. Dört yüz iki sallanıyordu. Dizlerimden biri hap düştü yere.
Şimdiden bir. Üç kaldı.
Üç tane, üç yüz iki sallanıyordu. Dizlerinden biri hap düştü
Elini yap.
Üç çiçek, sekiz çiçek, küçük çiçek çalanıyordu. İçlerinden biri hap düştü yere.
Kaç kaldı?
Bir.
Evet.
Üç çiçek, çiçek çalanıyordu. İçlerinden biri hap düştü yere.
Kaç kaldı? Sıfır. Evet arkadaşlar, çok güzel söyledi değil mi Kerem?
Elimden de
Kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
ben dört, dört takla atıyorum bana.
Elif de arkadaşına şarkısını söylüyor.
E- evet.
Sen dört takla atacağım.
Elif sen de şarkı söyler misin?
Elif çekil. İki.
Kerem sen çok güzel takla atıyorsun. Sen abi olmuşsun artık ya.
Ben de atıyorum yine.
Üç. Evet sen de atıyorsun kızım.
Dört tane attım.
Elif.
Ben sana.
Ay çok güzel, iki tane birden attı. Elif iki buçuk yaşında.
Ne?
Ama çok güzel takla atabiliyor.
Ne?
Annem ben kaç yaşındayım?
Sen beş yaşındasın oğlum.
Elif benden büyük mü?
Senden küçük. O senin kardeşin.
O kaç?
İki buçuk yaşında. Sen beş yaşındasın.
Onu deştim mi?
Evet sen onu geçtin.
Taştayım.
Beş.
Beşi deştim. Beşi doldurdum.
Doldurdun anneciğim.
O nereden geliyor?
Evet doldurdun anneciğim.
Hadi söyle söyle.
Arkadaşım eşek.
Hadi.
Arkadaşım eşek.
O ne?
Hadi söyle hadi sen şarkı söyle, ben sana çalıyorum.
Arkadaşım eşek.
Hadi çocuklar müzikle birlikte oyun oynayalım hadi. Spor yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti,
Siz de söyleyin.
Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Söyle.
Elif sen de söyle.
Bir anı oldu. Ayrılık geldi başa,
Ama şarkı da söyleyelim. Arkadaşlarınız da söyleyecek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek.
Ben tuttum.
Yaban tayları çayırda tepişiyordu.
Bunda,
Çilli horoz kedilerle dövüşüyordu.
O demir
Sarı kız minik buzağıyı
Hadi oynayın bakalım.
Kuzularla oğlaklar sevişiyordu. Uzan kulaklarını Son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan
Haber yolla.
Ayrılık geldi başıma, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Balta yap. Balta. Şimdi okulda öğre- öğretmenimizin söylediği bir tane video vardı, balta. Onu söyleyelim o zaman.
Balta vur vur vur.
Evet. Balta vur vur vur. Odunları.
Ben ben onu söylemiyorum.
Bir saniye. Ee, şimdi.
Ya annem ben onu istemiyorum.